Harcadı. Edirneli modifiye tutkunu doksan sekiz model otomobilini lüks araçlarda olmayan birçok özellik ve aksesuarla donattı.
Adı Kırmızı Aşk. Modifiye araç tutkusunun en ilginç örneklerinden biri. EDİRNELİ Volkan İlicik bin dokuz yüz doksan sekiz model arabasını iki bin on dokuz yılında satın aldı. Modifiye etmeye renginden başladı.
Aracımız siyahtı. Kırmızıyı çok sevdiğim için siyah yaptık. Emniyet kemerleri olsun, koltuk dikişleri olsun, paspaslarından her yeri kırmızı. Kırmızıyı çok seviyoruz.
İlicik aracı birçok lüks otomobilde olmayan özellik ve aksesuarlarla donattı. on dört bin liraya aldığı araca seksen beş bin lira harcadı.
Mesela en büyük özelliği hayalet gösterge. Bu göstergemizin bütün fonksiyonları çalışıyor. Bu araca özel bir yapılmış bir Türk mühendisimiz yaptı bunu. Ee, biz de geliştirmesini birlikte yaptık. Uzaktan çalıştırma sistemimiz var. Start stop. E, çeşitli ambiyans ışıklarımız falan var. Yani türünün tek örneği diyebiliriz.
Volkan İlicik'in gözü gibi baktığı aracı rüyalarına giriyor. Bazen kabus olup uykularını kaçırıyor. Bazen çalındığını, bazen de farklı bir renge boyandığını görüyor.
Volkan İlicik bütün eklemeleri kendi yaptı. Kırmızı aşkıyla birçok modifiye araç yarışmasından da ödülle döndü.